D J I Osmo Mobile yedi P'nin test videosunu çekeceğim. Şöyle bir alet. Ben bunu şöyle açtığımda bu arkadaş hemen tepki veriyor ve açılıyor. Öncelikle bu arkadaşın daha önce tanıtım videosunu çekmiştim. Önce onu izleyebilirsiniz. Uzun süre kullanmayınca hemen eski yerine geldi. Boşaldı motoru bakın. Bu da sanırım şarjı yememek için. Ben de şimdi fark ettim. Güzelmiş. Kutu açılışı videosunu görebilirsiniz. Orada teknik özelliklerinden de bahsetmiştim ama burada da biraz bahsedeceğim. Osmo Mobile altı vardı bende. Buna geçtim çünkü Osmo Mobile altıda tripod ayrıca vardı. Yani bu aletin yanında ayrıca tripodunu da taşımak gerekiyordu. Oysa bunda bakın böyle entegre bir şekilde içinde tripod duruyor. Bu da gayet avantajlı, taşıma açısından kolaylık sağlıyor. Sonuçta bu alet telefon için üretilmiş, böyle hızlı çekim yapalım diye kullandığımız aletler. Dolayısıyla böyle bir sürü eklenti olmasın, bir sürü şey taşımayalım diye ilk mevzu bu tripodtu. İkincisi de böyle bir çoklu modülü var bunun. Biraz sonra deneyeceğiz. Ben de ilk kez deneyeceğim. Ne işe yarıyor? Birlikte görmüş olacağız. Hem pil ömrü daha fazla, Osmo Mobile altıya göre neredeyse iki kattan biraz az daha fazla pili gidiyor. Tabii ki şu arkadaşı kullandığımızda pil ömrü azalıyor. Özellikle ışığı kullandığımızda ışık sonuçta çok fazla enerji harcıyor ya da çoklu modülün çeşitli işlevleri var. O işlevleri kullandığımızda doğal olarak daha fazla enerji harcıyor. Normalde tek şarjla on saat kadar kullanırken çoklu modülü aktif kullandığımızda bu beş saate kadar düşüyor. Hatta ışığı da kullandığımızda dört saate kadar düşüyor. Bu bile çok çok iyi bir süre. Zaten çok hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz bu aleti.